Batılı ilim adamlarının itirafı. İslamiyet'i bir vahşet olarak tanıtan Batılıların yaptıkları vahşetler çoktur. Din namına yapılan Engizisyon zulümleri, Saint Barthélemy faciası ve buna benzer toplu öldürmeler, Hristiyanların mezhepleri farklı olan dindaşlarına ve diğer dinlere karşı gösterdikleri akıl ermez vahşetleri birer birer teşhir etmektedir. Müslüman idareciler arasında hiçbiri, hiçbir zaman Hristiyanların yaptıkları gibi zulümler yapmamıştır. İslamiyet'te hiçbir mahluka zulüm yapmak caiz değildir. Müslüman din adamları zulme mani olmuştur. İngiliz ilim adamı Lord Davenport, Hazreti Muhammed ve Kur'an-ı Kerim adındaki kitabında diyor ki, ahlak üzerinde son derece titizliğidir ki, Müslümanlığın az zamanda süratle yayılmasına sebep olmuştur. Müslümanlar muharebede kılınca boyun eğmiş olan başka din adamlarını daima afla karşılamışlardır. Jurieu diyor ki, Müslümanların Hristiyanlara karşı davranışıyla, papalığın ve kralların Müslümanlara reva gördüğü muamele asla birbirine benzetilemez. Mesela bin beş yüz yetmiş iki yılı Saint Barthélemy yortu günü, dokuzuncu Charles ve Kraliçe Katarina'nın emriyle Paris ve civarında altmış bin protestan öldürüldü. Böyle nice işkencelerde dökülen Hristiyan kanları, Müslümanların harp meydanlarında döktükleri Hristiyan kanlarından kat kat fazladır. Bunun içindir ki birçok aldanmış insanı İslamiyet'in bir zulüm dini olduğu zannından kurtarmak gerekir. Papalığın vahşet ve yamyamlık derecesine varan işkenceleri yanında, Müslümanların gayrimüslimlere karşı davranışları çok yumuşak olmuştur. Chatfield diyor ki, Müslümanlar Hristiyanlara karşı, Batılıların Müslümanlara karşı uyguladıkları gaddar muameleyi uygulasalardı, bugün doğuda tek Hristiyan kalmazdı. İslamiyet başka dinlerin hurafe ve şüpheler bataklığı ortasında çiçek temizliğiyle yükselmiş, akli ve fikri asaletin sembolü olmuş bir dindir. İslamiyet, ilahlara insan kanı dökmek facia ve felaketinden beşeriyeti kurtardı. Bunun yerine ibadeti ve sadakayı getirmekle insanlara iyiliği emretti. Sosyal adaletin temelini kurdu. Böylece kanlı silahlara hacet bırakmadan dünyaya kolayca yayıldı. İslam cihadı da bu demektir. İlim davasına Müslümanlar kadar bağlı ve saygılı hiçbir millet gelmemiştir denilebilir. Muhammed aleyhisselamın pek çok hadisleri samimi bir ilim teşvikçisidir ve ilme saygıyla doludur. İslamiyet, ilme maldan daha çok kıymet vermiştir.
Muhammed aleyhisselam daima ilim öğrenmeyi ve yaymayı emretmiş, eshabı da bu yolda çalışmışlardır. Bugünkü fen ve medeniyetin, eski ve yeni eserlerin ve edebiyatın koruyucuları, Emeviler, Abbasiler, Gazneliler ve Osmanlılar zamanındaki Müslümanlar olmuştur. Buraya kadar bazı parçalarını yazdığımız Davenport'un İngilizce kitabı, yabancılar tarafından piyasadan toplanarak yok edilmek istenmiştir. Arapların Müslüman oluşu. İslamiyet'ten önce Arabistan çölünde oturanlar yarı vahşi bedevilerdi. Putperesttiler. Birçok putlara taparlardı. İlkel bir hayat sürerlerdi. Kız çocuklarını diri diri gömmek gibi adetleri vardı. Bu yarımada bir yol üzerinde olmadığı için ne Büyük İskenderler, ne Persler, ne Romalılar Araplarla hiç uğraşmamış, birçok kavimlerle savaştıkları halde Arapların yanından geçmemişlerdi. Bu sebepten İranlıların, Romalıların ahlaksızlıkları, zulümleri, hilekarlıkları Araplara bulaşmadı. İşte böyle aciz, zavallı fakat saf ve temiz olan bir kavim, onlara rehberlik eden Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği İslam dini sayesinde birdenbire değişmiş, tam bir medeniyete kavuşmuş, harikulade, olağanüstü bir gayretle otuz yıl içinde Şark'ta Türkistan, Hindistan, Batı'da İspanya olmak üzere akla hayret veren çok kudretli bir İslam devleti meydana getirmiştir. İlimde, fende ve medeniyette son derece ilerlemişler, o zamana kadar bilinmeyen birçok şey keşfetmişlerdir. İlim, fen, tıp ve edebiyatta en yüksek mertebeye varmışlardır. İlimde o kadar ileri gitmişlerdi ki, papalar bile Endülüs üniversitelerinde okuyor, dünyanın her tarafından koşup gelenler bu üniversitelerde fen ve tıp tahsil ediyorlardı. O zamanın Avrupa'sından bahseden John Draper gibi tarafsız bir tarihçi, Avrupa'nın Manevi İnkişafı ismindeki eserinde şöyle demektedir. O zamanki Avrupalılar tamamen barbardı. Hristiyanlık onları barbarlıktan kurtaramamıştı. Hristiyan dininin başaramadığını İslam dini başardı. İspanya'ya gelen Araplar önce onlara yıkanmasını öğrettiler. Sonra onların üzerindeki parça parça olmuş, bitlenmiş hayvan postlarını çıkararak temiz, güzel elbiseler giydirdiler. Evler, konaklar, saraylar yaptılar. Onları okuttular. Üniversiteler kurdular. Hristiyan tarihçiler İslam'a karşı olan kinlerinden ötürü bu hakikati gizlemeye çalışmakta, Avrupa'nın medeniyette Müslümanlara ne kadar borçlu olduğunu bir türlü itiraf edememektedirler.
otuz yıl içinde bir vahşi kavmi, hem de küçük bir insan topluluğunu dünyanın en muazzam, en medeni, en yüksek ahlaklı, en yüksek seciyeli, en kahraman, en bilgili bir millet haline getirmek herhangi bir insanın, bir liderin, bir kumandanın yapacağı iş değildir. Bu ancak Allahü Teala'nın alemlere rahmet olarak gönderdiği Peygamber Efendimizin mucizesidir.